Ekibimizden gelen bir soru var. Sorumuz şu şekilde. Bir üniversite öğrencisine kendini geliştirmesi için nasıl tavsiyeler verebilirsiniz? Şeklinde.
Evet, kendini geliştirebilmesi için nasıl bir tavsiye verebilirim? Yani bence üniversite öğrencilerini, çünkü ben mesela şöyle sorular aldığım için biraz oradan, ben hukuk mezunuyum. Birçok hukukçu bana benzer soruları soruyorlar. Neden hukukla ilgili bir şeyler yapmıyorsun? Ben hukukta okurken de şimdi yaptığıma çok benzeyen şeyleri zaten yapıyordum. Dolayısıyla çok yönlü olmak gerekliliğini ben tavsiye edebilirim. Yani kendinizi seçtiğiniz alanla ilgili sadece geliştirmek zorunda değilsiniz. Özellikle Amerika'da ben bunu çok görüyorum üniversitelerde. Evet, bir uzmanlaşma elbette var. Tabii ki belli bir konuya dalıp orada derinlemesine bilgi sahibi olmak, araştırmalar yapmak gerekiyor ama üniversite bile, şu anda burada da bu konular çok tartışıldığı için söylüyorum. Üniversite bile aslında tam olarak gençlerin hayattan beklentileri konusunda kararsız oldukları bir dönem. Yani tam karar verdikleri bir dönem değil. İşte buradaki tartışmalar şu yönde devam ediyor. Ya bu 4 yıllık üniversitenin sonrasında artık meslekleri seçtirelim. Hemen karar vermesinler. İşte liberal arts denilen bir şey var. Her konuda biraz sosyal de mesela çalışsınlar eğer fen bilimleriyle ilgili bir şeyler yapıyorlarsa. Ben de benzer şeyleri tavsiye ederim. Matematik bölümünde okuyan birisi elbette kendisini matematik alanında geliştirmeye devam edecek ama çok bambaşka gibi gözüken bir konuda da bir şeyler yapabilir. Mesela roman yazmaya yeltenebilir. Bu bir küstahlık değil bence, bir cüretkarlık değil. Başarır ya da başarmaz ama o deneme, o deneyim süreci ben matematik alanında yapacağı büyük bir buluşun, bir geliştireceği bir formülün kapısını açabileceğine inanıyorum. Doğrudan ilişki kuramayabiliriz. Dolaylı olabilir bu ilişki. Ama gerçek gelişim bence çok yönlü olmaktan geçiyor. Evet, bunu günümüzde yani acayip niş mesleklerin ortaya çıkmaya başladığı bir dönemde söylemek belki garip gelebilir. Ama ben kendimde bunu çok faydasını gördüm. Hiç seçtiğim bir bölümün beni yönlendirmesine, yani sadece o konuda kitaplar okumama, sadece o konuda araştırmalar yapmama, sadece o çevreyle kendimi kuşatmama yönelik bir şey yapmama bir sınır koymadım kendime.
Aynı zamanda müzikle de ilgilendim. Başka şeyler de yapmaya çalıştım. Ve bunun çok büyük faydasını gördüm. Yine buradan bir örnek vereyim. Amerika Birleşik Devletleri'nde şu anda çok adını duyduğumuz büyük üniversiteler, öyle hani kıyıda köşede kalmış olanlar değil, işte Caltech gibi, MIT gibi, Harvard gibi üniversiteler. Artık burada da üniversiteye giriş için girilen bazı sınavlar var ama Türkiye'deki kadar kaderi belirleyen derecede önemli değil bunlar. Sadece giriş için kullanılan parametrelerden biri, işte SAT gibi sınavlardan biraz bahsediyorum. Bazı üniversiteler artık bunu hiç mi aramasak diye, yani hiç SAT herhangi bir sınava girmesin öğrenci üniversiteye girmek için. Buna bakmaya başladılar. Şimdi etrafımızdaki liselilere bakıyorum. Beni burada da bazen liselere böyle sizin yaptığınız gibi davet ediyorlar. Konuşmacı olarak gidiyorum. Oradaki öğrenciler de mesela müzik şeyle, sanatla, sadece müzik değil, resimle, müzikle, işte başka plastik sanatlarla, heykelle ilgileniyorlar. Ya da özellikle benim bulunduğum bölgede spor çok yaygın. Yani artık bir spor bile yeterli değil. Yani birkaç spor dalıyla çok aktif olarak ilgileniyorlar. Bayağı profesyonel diyebileceğimiz. Bunlar ileride orada profesyonel oyuncu olmak için bunu yapmıyor. Üniversiteler bu farklılıkları aramaya başladı öğrencilerde. Çünkü üniversitelerde fark etti ki böyle çok yönlü öğrencileri bir araya getirince, ki bana göre üniversitenin asıl rolü de budur. Birbirinden çok farklı geçmişlere sahip gençleri bir araya getirmek, hatta farklı sosyal statülerdeki genci, efendim yaşlısı diyeceğim ama tabii yaşlısı diyerek hani eğitim akademisyenlere şey yapmak istemiyorum şimdi. Onlar da gençler ruhen. Ruhen genç ama fiziken yaşlısını bir araya getirmek. İşte sosyal statü olarak zengini, orta hallisi, fakiri bir araya getirmek. Çok araştırma yapmış belli bir konuda, başka bir konuda çok araştırma yapmış. Sanatsal zevkleri olan, sporsal kabiliyetleri olan insanlar. Bütün bunları aynı yere getirmek. Ve bunların birbiriyle etkileşime girmesini sağlamak. Kimyada hani moleküllerin oluşturulmasını sağlamaya çabalamak gibi bir şey bu. Farklı atomları bir araya getiriyorsunuz. Aralarında kimyasal bağlar oluşmaya başlıyor. Sinemada da vardır ya, iki oyuncunun kimyasının tutması tutmaması. Şimdi siz istatistiksel olarak üniversitede bunu sağlıyorsunuz. O kadar farklı kimyasal bağlar oluşturmaya başlıyor ki bir öğrenciler. Bir anda değişik moleküller ortaya çıkıyor. Oradan elementler çıkıyor mezun olduktan sonra ve bunlar da işte inovasyonları sürüklüyor, tetikliyor. Buradaki anahtar nokta çeşitlilik.
Üniversiteler farklı çeşitteki insanları bir araya getirerek bir platform bize sağlıyor. Oradaki atomların da kendi içinde bu çeşitliliği yapması lazım kısaca. Bir üniversite öğrencisi dolayısıyla kendisini çok yönlü hale getirmek için ne yapması gerekiyorsa yapmalı. Bu anlamda ben kulüpleri çok önemsiyorum. Kulüp çalışmaları gerçekten önemli. Çünkü tam da bu dediğimi yapmaya yönelik o örgütlenme bu aslında bir organizasyon. Mümkünse, bilmiyorum şu anda teknik olarak bu mümkün mü ama bir öğrenci ya birkaç kulübe birden devam etsin. Tabii ki sırf hani böyle bir CV yapmak için yapmasın bunu. Gerçekten katkı sağlamaya çabalayarak bunu yapsın. Ya okumak falan gibi şeyleri saymıyorum artık. Onlar dediğim gibi hayat boyu devam etmesi gereken şeyler. Şu anda hani zaman zaman sosyal medyadan üzülerek takip ettiğim bir şey var. Hani İngilizce ya da yabancı dil ya çok da gerekli değil falan gibi. %100 buna katılıyorum. Yani yapılması gereken en önemli şey. Hani bir liste yaparsak eğer birinci sırada bir yabancı dil öğrenmek. İngilizce olur olmaz fark etmez ama İngilizce şu anda lingua franca. Franca Fransızca olmasına rağmen böyle bir tabir kullanıyoruz. Şu anda default varsayılan dünya dili İngilizce. O yüzden keşke herkes İngilizceyi bir öğrense, sonra da başka diller de gelebilir. Ama bir yabancı dili öğrenmek, kendini geliştirme listeleri oluşturulursa eğer, her listede bence birinci sırada. Çünkü bilgi, bir Fransız da bilgiyi artık İngilizce üretiyor. Bir Çinli de bilgiyi İngilizce öğretiyor. Dolayısıyla çok yönlü olabilmenin köprüsü bu. Evet, teknoloji gelişiyor artık, hani tercümeler kolaylaşacak vesaire ama ya dil öğrenme çabası aynı zamanda zekayı da geliştiren bir çaba. Bunu da unutmamak lazım. Dolayısıyla kendini geliştirmek isteyen bir öğrenci <clears throat> tabii ki zekasını da geliştirmek istiyordur diye ümit ediyorum. Dil öğrenme çabası dediğim gibi zekayı da geliştiriyor. Çocuklar için de bu hani okumayı çocuklarımıza kitap okuma zevkini nasıl kazandırabiliriz sorusuna tekrar geri döneceğim. Orada da keşke aynı zamanda dil öğretme çabasına da girilse. Çünkü özellikle sihirli yaşlar var. 3 ila 6 yaş aralığı. Bu yaş aralığında çift dilli bir eğitim verebiliyorsanız, işte ikinci bir dilde bir kitap okutmayı öğretebiliyorsanız çocuğunuza, zekası inanılmaz gelişiyor. Çok yönlülüğün bir başka açılımı bu. Ama üniversite çağında da yapılabilir. Yani çok geç kalınmış sayılmaz. Ben örneğin kendimden bir örnek vereyim. Ben devlet lisesinden ve devlet üniversitesinden mezun oldum. Ve hiç hayatımda ekstra İngilizce kursuna vesaire herhangi bir yere devam etmedim. Üniversiteden mezun olduktan sonra kendi çabamla İngilizcemi geliştirdim.
Dolayısıyla geç kalınmış sayılmaz. Kimse kendisini bu konuda eksik hissetmesin lütfen.
Öğrenen, öğrenen.
Üstelik şu anki dil öğrenme araçları her zamankinden daha çok ve çeşitli, her zamankinden daha kolay erişilebilir durumda.
Bitirmek, kelime öğrenmek konuşması yavaş.
Bu dediğim gibi listenin en üst sıralarında yer alması gereken bir başka konu. Sorular geldikçe ben görüyorsunuz başka cevaplara başka ekler de yapıyorum ama aklıma gelenler kısaca bu şekilde.